Merhabalar. Şimdi zeytinyağlı, patlıcanlı, kabaklı bir oturtma yapacağız. Bunun için bir patlıcanım, bir kabağım, bir tane patates, bir tane soğan, biraz kırmızı kapya biber, biraz yeşil kapya biber, bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası, üç diş sarımsak ve bir tatlı kaşığından biraz eksik tuzum var. Tenceremin içerisine de iki üç kaşık kadar zeytinyağı koydum. Şimdi en alta soğanlardan koyarak başlıyorum. En alta soğanları koydum. Onun üzerine bu şekilde patlıcanlarımı koyacağım. Patlıcanların üstüne patatesleri koyuyorum. Biraz daha böyle pişme derecesine göre yerleştiriyorum. Derden sonra şöyle kabakları da yerleştirdim. Biberleri de yerleştirdim. Şöyle bir çay bardağından biraz eksik kadar da domates sosu koydum. Şimdi sosumu da ilave edeceğim. Şimdi yemeğimin kapağını kapatıp orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet, yemeğim pişti. Birazcık dinlensin, servis edeceğim. Yemeğimiz servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.